Malatyaspor, Diyarbakırspor mücadelesi Polis Teşkilatı'nın yüz elli dokuzuncu kuruluş yıl dönümü kutlanıyor ve takımlar bunu belirten pankartlarla oyun alanına geliyor. Malatyaspor on maçtır kazanamıyor. En son Adanaspor'u iki sıfır mağlup etmişti Malatyaspor ve mutlak galibiyet bekliyor Diyarbakırspor önünde. Maçın hakemi Mutlu Çelik, Turan Ökke ve Ömer Altuntaş yardımcıları. Ramazan ve Fazlı iki kaptan. Maç öncesinde Tevfik Daviç'in saygı duruşunda bulunuldu. Mücadeleye misafir Diyarbakırspor'un vuruşuyla başlandı. Miloševski Malatyaspor kalesinde bu karşılaşmada. Murat Hacıoğlu, Murat Salar, Çetin atak yapıyor. Kaleci Miloševski. Malatyalı futbol severlerin coşkusu. İlyas köşe vuruşunu kullandı. Atilla'nın kafası sonuç getirmedi. Atilla Birlik. Kayıs. Cumhur boş kalıyor. Kafa vuruşu Celalettin karşıladı. Mikalele. İlyas. İlyas gidiyor. Kalecide kalıyor top Ahmet'te. Yeni bir akın. Bu kez sağ kanatta gelişiyor. Atilla Birlik. Mithat. Fazlı yerde karar penaltı. Cem'in yaptığı hareket Mutlu Çelik penaltı noktasını gösteriyor. Maçta on ikinci dakika.
Bu pozisyon penaltıyı getiriyor Malatyaspor'a. Atilla Birlik topun gerisinde, işaret geliyor. Atilla vuruşu ve gol. bir sıfır önde Malatyaspor. Gol Atilla Birlik. Malatyasporluların sevinci. Karede Ahmet var. Ters tarafa gitti. Gol geliyor. bir sıfır skor. Celalettin. İlyas. Sert bir harekette durduruldu. Faul. Yupi bu sert müdahalesi sonrasında sarı kart görüyor Mutlu Çelik'ten.
yirmi iki eline sarı kart.
Mithat topun gerisinde. Fazlı topu çevirdi. Serkan Özsoy mükemmel bir gol atıyor. Dakika yirmi, gol Serkan Özsoy. Malatyaspor iki, Diyarbakırspor sıfır. Hocası Mehmet Özdilek'e koştu. Büyük sevinç Malatyasporlularda. iki sıfır öne geçiyor Malatyaspor. Orta Mithat'tan Fazlı topu çevirdi. Serkan'ın volesi mükemmel. iki sıfır. Bir uzun top. Miloševski. Kaleci vuruşu Miloševski'nin. Savunmanın arkasına Fazlı, aşırtma vuruşu out'a gitti. Kaptan Fazlı üçüncü gole çok yaklaştı.
elli iki.
Maçın hakemi Mutlu Çelik bir numaralı anonsu istedi. Sağ kanatta gelişen atak. Fazlı, Atilla out'a gidiyor. Serbest vuruş kullanıyor Diyarbakırspor. Stavrevski, sonuç gelmedi. Çok az farkla dışarı çıktı top. Yeni bir atak Diyarbakırspor'dan. Kayıs. Kayıs topu taşıyor. Yupi ile duvar pası. Kayıs yerde. Oyun devam ediyor. Bir kez daha izliyoruz.
otuz beş.
Taç kullanıldı. Atilla çevirdi. Fazlı bıraktı. Köşeye doğru dışarı gitti.
dört elli.
Mithat. İlginç bir mücadele. Cumhur baskı altında. Serkan Bensol topu kazanıyor. Fazlı'nın çevirdiği top. Bir voley Atilla'dan, sonuç gelmedi.
kırk dört sıfır beş.
Atağın gelişimi tekrar ekranlara yansıyor. Maçta ikinci yarı. İlk yarı iki sıfır bitti. Dışarı gidiyor bu serbest vuruş. Paşola'nın şutu. Direğe de temas etti. Sonuç gelmedi. Diyarbakırspor atak hazırlığında Murat Hacıoğlu. İlyas topu kazandı. Pas İlyas'tan. Atilla hareketli. Atilla nefis bir pas çıkardı ve Fazlı golü attı. Fazlı'nın golü üç sıfır önde Malatyaspor. Maçta ellinci dakika gol Fazlı. Sarı Kırmızılıların sevinci. İlyas'la başlayan atak. Atilla ile devam ediyor. Nefis bir asist. Fazlı'ya golü atmak kaldı. üç sıfır. Diyarbakırspor'un geliştirdiği hücum. Malatyaspor için bir kontratak şansı. Atilla koşuyor. Mithat şut uzaklığında, vuruşu dışarı çıktı. Mithat görüntüde.
sıfır dört.
Malatyaspor iyice rahatlıyor. Etkili ataklar ev sahibi ekipten devam ediyor. Serkan. Mithat. Serkan Bensol içeri çıkartıyor ve golü atan Celalettin. Çok güzel bir asist. Serkan Bensol'dan Celalettin golü kaydetti.
altmış sekizinci dakika. dört sıfır önde Malatyaspor. Haftalardır galibiyete hasret kalan Sarı Kırmızılılar adına çok önemli bir maçta farklı bir skor. Bu sevinci haftalardır yaşamayı bekliyordu Malatyasporlular. Diyarbakırspor hücumu. Ramazan'dan şut. Out'a gitti. Yine Diyarbakırspor hücumunu izliyoruz. Yupi'nin volesi sonuç getirmedi. Köşe vuruşu kullanıldı. İçeri doldurulan top. İlyas offside pozisyonunda. Filelere giden top gol olarak değer kazanmadı.
on altı
Celalettin topu doldurdu.
Evet.
Offside'ı verdi Mutlu Çelik.
üç yıldız koy offside diye. Belki offside yok.
Diyarbakırspor hücumu. Miloševski. İlyas. Bir ara pas. Offside yok. Mithat gidiyor. Mithat gol açısını kaybetti. Ata sürüklüyor. Ama sonuç alamadı. Ramazan durumunu bozdu. Yine uzun bir pas. Atilla. Serkan Bensol dışarı çıktı. dört sıfır önde Malatyaspor. Diyarbakırspor atağı. Kaleci karşılıyor Miloševski. Serkan. İlyas. Atilla İlyas'ın koşu yoluna. İlyas başarılı hareketlerini bu aşırtma vuruş ve golle süslüyor. Çok güzel bir gol. İlyas'la geliyor. beş sıfır önde Malatyaspor. Dakika seksen dokuz. İlyas arkadaşlarını çağırıyor. Mehmet Özdilek de büyük bir sevinci yaşıyor. Bu güzel golün gelişimi bir kez daha ekranlarda. Tecrübeli İlyas topu ağlara böyle gönderdi. Malatyaspor beş sıfır kazanıyor.